Arkadaşlar akşam saat sekizde canlı yayındayız. Hepinizi bekliyorum. Link açıklamada, iyi seyirler. Hepinize selamlar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün LoL Arena modunda son oynuyoruz. İlk eklenti kırmızıyla mavinin uyumu çıktı. Red buff blue buff alacağız. Red buff blue buff'ı aldım hocam. A P kasacağız arkadaşlar çünkü. Ne bu? H K Malphite.
Bunlar biraz zorlayabilir ama alırız bence.
Savaşın. Bence de alırız. Malphite'a bir koyduk. Zırhı gitti hocam.
Eka kaşıma.
Al onu kanka. Al T P ile geliyorum yanına. Selamünaleyküm.
Lan Malphite flash attı.
Okey. Vuruyor, M K'ya vuruyor. Da o lavuk kaçtı bir. Sana bir kalkan malkan verdim ama. Sandık yetmiyor gibi. Ben H K'ya vuruyorum kanka. Atadan biraz şeyle çok vuruyor. Çok iyi, geri mi geldin? Oğlum at, at gözükmüyor.
W'm yok. Mal Malphite'den.
Hadi be, onu keseydin.
Lan o bana flash atıyor, ben onu atıyorum.
Aa, öl lan. Aa.
Ah lan.
Hah, öldü de.
Aha öldü.
Red buff öldü.
Dede öldü.
<laughs> Biraz erken ölseydi iyiydi.
Neyse.
Heh, Allah'tan onlara gitmedi. Aa, bana geldi lan. O zaman bir dımbıl lan.
Aa sen de döndü. O zaman güzel hadi.
<laughs> Matruşka mı?
Aa ağlayacağım ya. Murat böyle değildi oğlum.
<laughs> O, o, oyundaki herkes şimdi ölüp ölüp dirilecek.
Vallahi böyle değildi ya.
Okey, let's go.
Kimmiş? Zinzan. Lan iyi.
Lavuk sen bir taneye bakayım. Geliyorum T P ile.
Oğlum çok vuruyorlar ya.
Oğlum bırakın lan adamı.
Bırakın lan beni.
Zinza'ya falan vuruyorum ama. Kanka canını da bastım da yetmiyor gibi. Vurdum ona bir. W falan varsa. Ah be.
Lan oğlum ya E'deyken vurdu bana.
Aa, onu kestim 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 kestim.
Sen de onu vurdun, öldürme.
Vurma lan.
Aha Matruşka.
Kalk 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 kalk. O kaldıramadan. Kaldırdı ya. Allah, ben öldüm. Emir sen de beni kaldır. <laughs> Ölme Pepe. Geliyorum.
Oğlum çok güçsüz oluyoruz bunda da ya.
Evet evet. Kassadin'i kesiyorum Emir. Oha Kassadin. Bir candan Kassadin.
Kanka ya. Vur vur lan bir tane.
Öl ama ya.
Hayır ya.
Öl ama ya. Öl ama ya. Öl ya. <laughs> Bu da bir can kaçtı biliyor musun?
İyi vuruyordun lan aslında. Evet.
Evet evet. Bir can kaçtı Artas. Arkadaşlar biliyorum çoğunuz bu şekilde izliyorsunuz ama bir like atıp abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun. İyi seyirler. Oo Emir. Alınır bence ya.
Yoksa ama çok sonuncuyuz ya. Başka güzel item yoksa al.
Kanka hiç rollemeyi kullanmayayım diyorum ya.
Sen bir yapıştır o zaman.
Aldım ben bunu. Bu bayağı bufflar A P'yi. Belki ruhların hakimi ya da ne bileyim mücevherli falan çıkarsa.
altmış can, iki zırh, iki büyü direnci, üç A D veriyor.
<laughs> yüzde dört veriyor şu an. Arttıracağız ya.
Ne?
Yeme.
Adam dümdüz attı la. Kanka dans ettiriyorum. Dans etmem. Allah gelme la. Gelme la kardeş. Tamam bunun canı az. Kestin onu. Beni kaldırdın bir anda. Ama kalktım hemen. Ananı satayım yiyordum yine ya. Oğlum bu lavuk hedef alınamaz oluyor. Bu biraz kötü.
Ama benim büyü, büyü, büyü şey güzel oldu.
Al al canı al. Kanka ben şöyle vuruyorum. O güzel yedi hasar.
Lan.
Oo çok iyi. Oğlum gü- güzel vuruyoruz bu arada harbiden.
Ejder yürek var. Riske atamayız. Bir Morgan ultisi var.
<laughs>
Ne olur ya basma ha.
Hop. Kanka bir dakika vaziyet arıyorum. Tuttum. Allah kahretmesin Morgana E'sini. Vuruyorum arkandan.
Stunla aha.
Kanka Morgana şeyinden çıktım.
Kanka çıkamıyorum.
Hayda.
Gel beni matruşkadan çıkar.
Bir dakika geliyorum geliyorum. Kalk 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 kafana yıkılmasın.
Hayır hayır.
Tamam. Geri geliyorum geri geliyorum. Seninle bir tane koyarsan bayıldı. Tamam çok güzel. Morgana'yı tuttum vur vur vur. Sana kalkan da verdim.
Kanka ben permastan yedim ha.
Uf çok iyi nice. Sen harbi orada ne stun yedin öyle?
Çıkmıyor şer ya.
Yani orada direkt kanka fle-
Oğlum iyi lan. İyi el alıyoruz ha şuna rağmen. <laughs>
<laughs> Bir de late'de gör kanka biz şov yapacağız.
Şimdiden alıyorsak late'de harbi evet.
Hadi bismillah.
Aa işte.
Dev katili. Aa sende mi var lan ikisi de? Acaba.
Hep katil de var.
Al işte dev katili benim. Bende rol var da sen al da öyle mi şey yapsam?
Level almayayım mı o zaman? Öyle bir şey mi var?
Prizmatik yumurta. Yani al bence ya alacaksan. İkisi de olur.
Prizmati sakla.
Yeniyorum. Prizmatik dursun. Dev katili de var aslında. Bu da tek attırır da.
Ben Voglet alacağım.
Al bakalım. Bu arada çıkmadı ya. Prizmatiği aldım ya.
Prizmatiki al ya.
Tam bu arada Voglet iyi oldu. Niye diyeceksin? Bir suskun söz.
A P çekeceğim diye yaptım.
Aha. Bir de ikiz maskesi o zaman.
Aynen o yüzden yaptım.
Çözdüm bu işi.
Evet.
Ama.
Ha, yemedim.
Verdim kalkan. Sıkıntı yok. Can basayım şöyle sana. Al canı kanka. Ben de aşağıya alayım.
Bunlara bir dalsak, all-in atsak kazanırız.
T P'ye basıyorum geliyorum. Gir. Let's go.
Görüyorum. Sen orada kalma da ha.
Oğlum bu lavuk kaçtı ya. Şuna vurak.
E bunu vuralım.
Ultim duruyor. O lavuğu bir tuttum arkada. Gidebiliyorsan.
Kanka.
Okey. Tamam bu ölüyor gibi. Okey.
Aha mal mısınız oğlum?
Niye böyle bir fantaziye girdi bunlar? Vur vur vur. Yatıyor.
Yapma.
Yattı yattı yattı. Problem yok.
Bak kaldı matruşka mat cana da vur cana.
Kaldırıyorum kaldırıyorum kaldırıyorum. Thresh. Dur oğlum.
Çok iyi be. Ben bunu tutuyorum kanka, bu ejderhayı. He, dans et orada.
O zaman ben de ona ejderha yolluyorum. Al. Gel buraya.
<laughs> Çok iyi lan. Oğlum dehşet olduk.
Hadi hadi. Eller güzel ya şey ya bakın.
Brand sıfır sekiz mi?
Nasıl becerdin uçarla sıfır sekiz oynamayı ya.
<laughs> Harbi. Kanka mantarı. Brand'i tuttum ya.
Nasıl? Şunları bir yan yana getir ya.
Allah. Of güzel yedi. Aman aman.
Kanka T P.
Gir tipiye. Yürüyemiyorum ki. Bir tane vurayım sana, can basacağım. Of. Ne basıyorum la ben? Bir daha basayım, gel gel gel.
Hop yeme yeme dur. Ha. Hop bas abi.
Kanka suskun söz var ya, iyi basabiliyorum şu an. Biraz tatsız cümleler oluyor ama. <laughs> Can babında. Aa yürümedi lan.
Yani abi.
Aa, pardon.
Bak. <laughs>
Pardon. Timo kalktı, ben Timo'yu bir kenarda dövüyorum Emir sen.
Tam bu öldü.
Öldü mü? Ben ölüyorum. Nasıl vuruyor lan bu Timo bu kadar?
Sen onu hiç dövüyor gibi değilsin <laughs> abi.
Vallahi dövüyordum ama <laughs> dayağı yiyordum. <laughs> Köre diyor ya kanka, düz vuruş atamıyor. <laughs> Güç zehirlenmesi hocam. Köyle yarıcan atınca götüm kalktı. <laughs>
Şans ver. Aha vallahi şans istiyorum şans.
Şans da var, büyü, büyü nüfuzu da var. Büyü nüfuzudur ya.
Bende de büyü nüfuzu vardı. Sikerler.
Ben, <laughs> ben büyü nüfuzu aldım hocam.
Dedim ve
Ben manşet atacağım.
bütün A P'ni benim suskumdan alıyorsun galiba. Bu ne oğlum?
He. Ya şu an şey, şu an bağlı değil.
Şakasız ondan alıyorsun lan.
Dur dur, şu an bağlı değil la, dur sakin. <laughs> Heh, şimdi oldu.
Aa, ben de diyorum iki yüz yedi, iki yüz yedi A P'n var dedim.
Şakasız bundan alıyorum la diye.
<laughs> Hiç mi yok?
<laughs> Bir liçman var ekstra, bir de başlangıç değil mi kanka?
Oo, Diana ultisiyle Soraka'yı bir inletme işi o zaman.
Oha ne yedi lan o? Kanka tu of. O neydi lan?
Oho. Lan.
Lan Diana sen bir şunu da ye kanka. Diana sen bir... Ama Sorakay Sorakay.
Ölmeyecek abi Soraka.
Oo, oğlum ne vurduk?
Bir şeyler oldu valla.
Kanka one shot yedi herif. Sen girdin ulti attım arkadan bayıldı.
Oğlum şimdi dirilmeler <laughs> devre dışı kalınca ne oluyor abi?
Kanka matruşka var. Ne olacak lan harbi, gel alalım.
<laughs> Gel alalım.
<laughs> Kimse dirilemiyormuş. Matruşka iptal. Çok iyi olur ha.
Sen şuraya Matru çağrı eklet silmiyor.
Oğlum hiç mi merak etmiyorsunuz? Aha geldi vallahi geldi. Güzel. Merak ediyorum ne olacak şimdi.
Ben de merak ettim harbi ya.
Hocam kritik iyileştirme.
Oo.
Oo Emir sen oyunu bitirdin kanka. Zeka küpü var. Çifte tesirli var. Rolledim ilahi müdahale. Abi rolüm daha var.
Zeka küpünü sakla bence. Zeka küpü ya.
Katliam vakti. Katliam vakti. Zeka küpünü alıyorum ya.
Zeka küpüdür ya. Aynen aynen.
Aa, Emir gelene bak.
A P'nin yükselecek.
<laughs> Zindelik var.
Lan alma onu ya. Başka bir şey alırsın ya.
Kan büyücüsünün miğferi var ya. Tatsız.
Zindeli ya.
Tamam zindeliği aldım.
Açarsın onu. W bas oyun başı spamla.
Çok zor açarım. otuz saniye.
Nasıl oğlum gel gel. Şimdi ben de spamla. Benim E ikiden sayıyor ya.
Aynen.
Gel gel gel.
Hadi bakayım.
Tek bir şey yok.
Spam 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 spam. İç içe durmayak da aman.
Aa, oo, bir şey on bir oldu. Lan oğlum.
Aa, Emir tuttum onları, tuttum tuttum, problem yok. Kaç kaç kaç. Oo, geldim. Kalkan. Çok iyi lan. Matruşka çalışmadı mı?
Oh.
Ben göremedim tam. Çok hızlı öldüler.
Ben de göremedim ki ya. Hiç dikkat etmedim ona biliyor musun? Ama galiba çalışmadı ya.
<laughs> Ben ayıkamadım. Gözükmedi bile yani.
Hadi şunlarla bakalım.
Dur bakayım. Ölen var mı?
Aa, çalışıyor. Çalışıyor çalışıyor.
O zaman şey yani normal dirilmeyi şey yapıyor. Zaten bu olunca normal dirilme kapanıyor ya. Etkisiz eleman gibi oldu. Şu an herkes bunu merak ediyordu büyük ihtimalle ekran başındakiler. Oğlum sana yetiştim lan A P'de.
Prizmatik kaçta? sekiz. Tamam, bu el sana bir prizmatik daha aldık.
Aynen. Let's go. Ejder Yürek dört stack olmuş.
Oo, bir de kadim gelse. Ananı avradım.
Uf. Kadim. Artı bir iblis de ben istiyorum ya. <laughs> Spamlayalım skill'i.
Bana bir zinza şeyi lazım. Zinza neredesin abi? Bu ne? Bu bir şeyler.
O kuleyi yıkıyor, kuleyi yıkıyor. Allah.
Lan bana nasıl yıkıldı oradan?
Dedim ya kanka. Bir geldim. Kasadin ye lan şunu.
İmdat.
Vurdum. Kasadin'i yatırdım.
Öldürdüm. Tamam kaldır kaldır kaldır.
Tamam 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 tamam. Kaldırdım kaldırdım, problem yok. Bu beni kesemez ki. Oğlum ben bunu kesiyorum lan bu arada. Eee bu lavuk öldü.
Lan değdi.
Vurdum. Oh!
Oğlum can, oğlum iyi, iyi vuruyor ha.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Lan oğlum ya menzil yetmedi.
Sen onu teklersin ha. Bir dur teklersin onu.
Bir dakika dur bakayım. Onunu satıyor.
Şaka.
<laughs> Oğlum yalnız A P'ye bak. Şu açılınca çok güçlü oluyorum.
Harbi geçtin beni lan.
<laughs> What the fuck ya. Abi bu Zinza'yı ben bu arada <laughs> tek tekte dövdüm saçma şekilde. Allah Allah. Prizmatiğimi alacağım birazdan. Mutlak sömürü iyileştirme kalkan gücü sıvışma. Ee, sıvışma alacağım ya. Stun yemek istemiyorum.
Elimi kaybetsek biraz çok oldu ya. Neyse.
En son şey yapar salarız ya. Önemli değil. Arş hükümdarı.
Çok, çok adam eledik o yüzden.
Cellat arş hükümdarı. Aslında cellat stackleyip ultiyle tek atabilir miyim ki ya?
Arş hangisiydi la? Şu da kötü ya. Cellat al.
Cellat aldım. Ayakkabının yerine koydum o zaman.
Onu satabiliyor musun sonradan? Satıp prizmatik alabiliyorsan öyle yap bence.
Tabii satabiliyorum.
Var mı paran?
Satıp alayım mı?
Al al. Ya cellat ne onlar?
Hadi bakayım o zaman. Daha kötüleri geldi.
Allah.
<laughs> Şey <laughs> şey kötü günler bitti. Daha kötü günlerdeyiz ya.
Daha kötüleri. Hayır.
<laughs> Ben yine denerim ya. Bedavadan zaten.
Ne varmış karşıda? Morgana var.
Kanka hemen bir stack yapıyorum. Okey.
Hadi sana stack olsun.
Adam ya adam. Ya canı al hemen.
Hop. Şuradan da alalım.
Oğlum senin da vuruyor ha.
Ben seni hemen fullleyeyim kardeşim, ayıpsın.
İmdat.
Senin ayıbı dans ettireceğim, onu istiyor ya. yirmi bir stack olmuş şey.
Nasıl değmedi la, ben neydi sandım.
<laughs> Benim kalkana baksana anasını satayım.
Tamam.
Hadi oynayalım.
Abi siz buraya geleceğiniz yalnız farkındasınız.
Açıldı. Yaklaşsınlar, bekleyek. Hız verdim şöyle bir sana. Oha Emir, Morgan'a bin iki yüz vurdum.
Kanka onun dojuna bak.
Doj.
La.
<laughs> Ha, problem yok. Bir dakika.
Yani.
Senna'yı tuttum. Vur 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 vur. Morgana'ya bir tane daha koysam. Ha, problem yok. Can bastım sana. Morgana'ya.
Kanka C C'den çıkayım ha.
Sıkıntı yok kardeşim. Problem yok.
İki kere common break oldum bir el. <laughs> Ya üç saniyede.
<laughs> Harbi çok saçma. Oğlum bu ne? Bu ne oğlum? Dahi mucit mi? Ne diyorsun ya? O Emir.
Sınırsız oyun.
Elektrik ver surat coşkusu var. <laughs> Q düz vuruş şeyle patlatıp tekler miyim?
Aa, diğerleri kötüyse onu al artık, yapacak bir şey yok.
Ya küçültme işini var. İntikam meleği var.
Kötüymüş oğlum. Sağ olun.
Bir dakika, şu diyor ki iyileştirme ve kalkan gücünün yüzde üç yüz elli eşdeğerine kadar ilave büyü hasarı verirsin diyor. Düz vuruşlarda. Oha, ben bunu teklerim. Q'yu açarım. Düz vuruş atıyorum ya zaten Q'yu açınca. Lap diye bir vururum.
Oğlum bak Dianalar kaybetsin ya. El uzasın hadi Dianalar kaybetsin.
Kaybederler mi?
Soraka canını azalmıyor ki Soraka. Yeme artık Q'yu ya.
Soraka'ya bak, Teemo'yu kesiyor.
Yeme artık Teemo ya.
<laughs>
Yeme kardeşim şu Soraka'yı.
Brand, Brand nasıl bu kadar az şey yapıyor ya? Brand'in itemler.
Baksana kendi kendine öldüler abi. Teemo yaşamasa daha iyiymiş ya.
Harbiden ha, Soraka'ya bak. Soraka orada bak yine Q yedi.
Bir şey yap. Bak yeme artık. Allah Allah.
Adamı canını fullediler iki kişi ya. Bak gerçekten nasıl bir T F bu?
Ne kadar kötü oynanabilirse o kadar kötü oynanabilir.
<laughs> Harbi. Bunlar, bunların canı da çok ya. İyi bir dövüştük. Ben şu elmas üçlüyü sattım. Bir daha deniyorum abi. Bir ip.
İkiz gelmedi abi.
İkiz. Aha, iblis geldi Emir. Aldım şöyle. Ee, neyin yerine ne deneyebilirim? Çok güzel sorudayız şu an.
Şu an satılacak çok bir şeyin yok ya.
Evet evet.
Aynen.
Kanka sekiz yüz kırk iki normal A P. Şey açılınca zindelik kaç A P olacak? Çok iyi. Uf. Oha, Soraka silindi moruk. Hadi Diana.
Oğlum bu da çok can alıyor ha.
Kefaret mi bastı Soraka? Emir şuradan ulti açıyor.
Giderek bastı sanki değil mi?
Aha, bastı bastı. Soraka tek. Tuttum ultiyle.
Ama. Kanka sana W falan basayım da şeyim açılsın ya. Aa açıldı bu arada.
Ha, aç hadi.
Tamam açıldı açıldı. Oğlum. What? Çok kolay açıldı lan. W ile.
Lan F F atmazlar değil mi ya?
Umarım atmazlar. Arkadaşlar biliyorum çoğunuz bu şekilde izliyorsunuz ama bir like atıp abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun, iyi seyirler. Ee, bir kill daha alınca prizmatik geldik. Ben paramı hiç harcamayacağım bu arada. İkiz maskesi denesem mi ya?
Abi ben yemin etti gelmiyor bana şey ya.
İkiz mi?
Ha, şimdi ne geldi? Fake Sok Warmog. Warmog alayım bari.
Ben biraz örs alayım. Buradan A P alalım abi. İki rastgele. Yetenek hızı. Bir rastgele.
A P niye bu kadar azaldı lan?
Kanka şunu saymıyor lobideyken ya.
Hmm.
Bak şimdi. dokuz yüz altmış üç.
Of, dört yüz artı.
Şaka gibi ya. <laughs>
İki katına çıkıyor lan.
Kanka hem bu hem bu hem bu bufflıyor ya. üç tane item bufflıyor o yüzden. Geliyorum.
Oğlum full H P oldu Soraka ne yapıyor?
Nasıl ya? Tuttum ultiyle. Oha bayıldı herif.
Ha.
<laughs> T P'ye bak. <laughs>
O kadim açmış.
Lavukta niye kadın var ya? Amanın. Emir şöyle şunu ben tuttum bir. Soraka ölür mü? Öldü.
Of, güzel vuruyor ha.
Soraka bayıldı. <laughs> Bu beni kesebilir mi ki? Kesemez ki. bin dört yüz A P'yim kanka. Sen bir cana git istiyorsan.
Aa.
Hadi be enti.
Kanka yok ben yaşayayım. Hadi bakayım can al can can can.
Kardeşim. Deniyoruz. Alma şu canı ya birader.
Can can can.
Gel delikanlı gibi V S atak işte. Reno yüzü mü stacklenmiş bunun?
Evet evet vuruyorlar.
<laughs> Evet, Sonayla Diana'yla V S atıyorum abi, saçmalama bir bak.
Nasıl bir fight abi?
Oğlum bütün canları aldı bu herif üstüne oturup tık diye ya. Ah be, Reno yüzü olmasa.
Kadim abi senin kadimin nerede hadi ya.
Benimki gelmiyor kanka, ben anlamadım. Aha Emir. Geldi geldi.
Hadi lan ben de koydum. Gelmedi ya.
Emir ben Lisboa'nın yerine koyacağım herhalde ya. Zindelik işe yarıyor çünkü. Başka koyabileceğim bir yer yok çünkü.
Lan sen bilin koy ya. Koy koy.
Koydum gitti.
Yapacak bir şey yok.
Ee, örs alıyorum. A P olanları alacağım. İki rastgele iki yüz. Aa, büyü nüfusu yüzde elli var zaten. Gereksiz. İki rastgele. Ee, bu tur bitiyor mu? Kaybedersek bitiyor. Ben bir iksir alayım.
Kaybetmeyiz ya. Ruh gömleği aldım. İnşallah ya.
Hadi bakayım.
Bunlarda ağır yara var mı? Soraka da ağır. Soraka'yı indirdiğim zaman ölümsüz.
Tamam hadi. Let's Soraka'ya ulti atacağım.
Ben de Diana ultisi atacağım.
Tamam.
Ananı satayım. Ben Diana'ya atabildim sadece. Kefaret biraz fazla vuruyor. Dikkat et. Tamam öldü o. Çok güzel. Sen ölme. Oğlum hadi ya. Tüh.
Ya vurdum cana ya. Neyse al beni al beni al beni.
Diana sen bir dur birader. Kanka döşeyelim bunu. Ben Soraka'yı keseceğim. Öldü Soraka. Oha. Tamam öldü. Emir bin dokuz yüz A P'yi vuruyorum.
Oğlum ne can verdin?
Kanka W ile falan çok veriyorum ben. No problem.
W bas ne olur W bas.
W Q yapıyorum zaten şu an. Sen, sen dur ben keserim bunu büyük ihtimalle de.
Sen beni fullüyorsun direkt. Canı fullleyecek ya. Neyse ben de alayım.
Tamam. Tuttum onu. Ölme. Sana bir W. <laughs> Öl lan Diana.
Onu komboyu ona yaptım abi.
Öl artık. Lan kefaret gelmedi of. Çok iyi.
Nasıl fight ya? Oğlum senin bu ejder nerede nerede?
Kanka bin, bin sekiz yüz yirmi A P'yim.
<laughs>
Kadim niye gelmiyor bana? Kadim gelmiyor. Kafayı yersin. bin sekiz yüz yirmi A P nedir moruk?
İkiz için denenir mi ya? Ama item satmam gerekecek.
Dene istiyorsan ya.
Hadi sattım ya.
Hadi gelirse çok iyi olacak.
Allah.
Geldi mi?
Statlarına bak.
Ne diyorsun lan?
Bekle el açılacak şimdi.
Oy, oyun bitti bitti.
Dur dur.
<laughs>
İksir almayı unutma böyle. Bak iksir çok önemli.
Ee, yetenek hızı alacağım ya. Can almayacağım.
Yok yok hayır, A P al A P al.
Oğlum beş A P'yi aldım zaten.
Ha tamam.
Yetenek hızına beş yüz, beş yüz yetenek hızıyım Emir.
Bize kaç A P olacak? bin dokuz yüz, iki bin A P'sin.
Kanka bu arada yükselecek yükselecek şu da var.
Çabuk aç çabuk aç.
Let's go let's go. <laughs> Skill'ler. Spam at spam at spam at. Soraka Monaka şey yapmasın. yirmi hadi. Manam bitti lan.
Oğlum manam bitti oğlum.
Tamam şuradan can alırız. Sıkıntı yok. Tamam fullledim. Emir iki bin altı yüz A P'yim. Diana'yı tuttum vur. Öldü bu.
Oğlum sen vuruyorsun ha bu hasar, ben değil.
Bir sonra bu Q deneyeyim mi?
Bırakalım bitmesin dur.
O kadim gelmiş lan. <laughs> Kanka.
Ben geleceğin ele soktum.
Oğlum. Ka- kadim şaka gibi dokunduk öldü. Bir de hasar tablosuna bakalım arkadaşlar. Çok fazla vurduk diye düşünüyorum. Arkadaşlar bir de hasar tablosuna bakıyoruz. Abi yetmiş yedi K, yetmiş sekiz K ne ya? Şaka mı bu?
Ulan sonra.
Oha Diana Rune oyuncuyla vurdu bu hasarın çoğunu zaten de. Gayet iyiydi.
Gerçekten bu arada ya.
Kanka yüz iki K çok iyi vurmuşsun. Tanklanana bakıyoruz. <laughs> Benim otuz üç K kanka, sürekli kalkan basıyordum ya kimse vuramamış. <laughs> Öyle de gösterelim. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu gibi videoların devamını istiyorsanız kanala abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.